Nasılsınız çocuklar iyi misiniz?
Geldi. İyiyiz abi. İyiyiz abi.
Evet, Turizm Haftası kapsamında Kars'ı geziyorsunuz.
Evet.
Evet, ne yaptınız? İta- Nereleri gezdiniz?
Gezdik. Peynir Müzesi'ni gezdik. Kafkas Tarihi Harp Müzesi'ni gezdik.
Kars Müzesi ve Peynir Müzesi.
Harp Müzesi.
Beğendiniz mi?
Evet valla.
Hep beraber mi gezdiniz?
He.
Evet, siz Çığırgan köy müydü?
Evet.
Evet, nasıl beğendiniz mi Kars'ı?
Evet.
Peynir Müzesi'ni beğendiniz mi? Ne gördün peynir müzesinde?
Peynirin nasıl yapılışını.
Gravyer kaşar değil mi? Kars'ın menşur peyniridir bunlar. Evet, Merkez Çığırgan Köyü İlköğretim Okulu öğrencileri ve Cumhuriyet Köyü öğrencileri öğretmenleri gözetiminde Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında Kars'ı geziyorlar. Nasılsınız çocuklar, iyi misiniz?
İyi.
Maşallah maşallah. Gezdiniz mi?
Evet.
Beğendiniz mi?
Evet.
İyi. Gezmek güzel değil mi?
Evet çok
Yeni yerler görmek, yeni mekanları görmek, tanımak. Evet. Bu miniğin adı nedir?
Nehir.
Ne? Nehir. Nehir ne yapıyorsun Nehir? Beğendin mi Nehir sen de?
Evet.
Hava da güzel. Aferin çocuklar. Evet, aa kitap da var. Arkeolog. Arkeolog nedir? Ha, biri arkeolog mu dedi. Okudun mu kitabı? Okuyacağım.
Hayır gel benim elimi tut sen istersen.